Coci. Teyze diyeceğim.
Teyze, Yıldız teyze.
He, he Coci. Aşkım.
Evet.
Geldi bak bak. Teyze diyeceksin. Ha.
Selam.
Kimse takip etmedi seni değil mi?
Ben nereden bileyim? Ayrıca takip işi gizli yapılan bir iş. Yani ben kimseyi görmedim de adam işini başarılı yaptıysa ben nereden bilebilirim? Ne haber Yıldız?
Şu kıza bir ev bulursak daha iyi olacak.
Senin suratın niye böyle turşu gibi?
Dilber sen ne yapıyorsun ya? Biz gül gibi geçinip gidiyorduk. Zahir'i sıçrattın üstümüze. Bak senin yüzünden dayak yemeyen bir İzzet kalmıştı. Onu da ufaladılar.
Her şeyin suçlusu benim. Öyle mi yani Zerre?
Dilber gittiğin yol yanlış. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yani Zahir yine bizim evimizin hayvanıydı. Biz biliyorduk huyunu suyunu da idare ediyorduk. Ama sen şimdi hocayla şey yapınca herkesin tadı kaçtı.
Ben hocayla şey yapmıyorum Zerre. Onu seviyorum.
Sevince de şey yapıyorsun işte. Yanlış mıyım?
Tabii ki yanlışsın her zamanki gibi. Aşk canım bunun adı.
İyi ya. Ben yanlışım ya. Biz siz doğrusunuz. Ortalık <laughs> nerede? Toplayın bakalım o zaman.
<laughs> Ya ben aşık oldum diyorum oğlum.
Ya bırak Allah aşkına. Aşk nedir ya?
Vay, Yıldız'dan yüz bulamayınca buraya mı bağladın işi?
Beni karıştırmayalım canım lütfen.
Evet abi buraya bağladım. Anladım çünkü. Aşk devamlı keyifli olmaktır. Kendi hayatının içine.
Güzel dedi ha.
He değil mi?
Kesin birinden duydun sen bunu.
Duydum sana olacak. Güzel değil mi?
Ya bak şunu anla artık. Ben hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Eski sayfaları yakıyorum, küllerini havaya savuruyorum. O küllerin altında döne döne dans ediyorum. Aa, nasıl ama? Bir klipte falan güzel olmaz mıydı bu fikir mesela?
Olur. Bak sen. Edebiyatçı manita bulunca iyice havaya girmişsin. Küller altında dans edecekmiş bak.
<laughs> Ben mutlu olmak istiyorum o kadar yani.
Ne yapacaksın peki? Başka iş bilmiyorsun ki.
Ne bu kadar insan ne yapıyorsa ben de yaparım bir şeyler işte.
Sevgili kocan da oturup seni seyredecek.
Ya ben boşanmaya nasıl ikna edeceğim bu şerefsizi?
Sana kahve söyleyelim mi? İçip gidersin.
İçmeden gideyim ben en iyisi.
Zerre ya, sen bilirsin. Bu ara İstanbul'da adam öldürtmek kaç para?
Ne kaç para?
Adam öldürtmek lan kaç para?
Niye para harcıyorsun ki? Manitana söyle halletsin. Nasıl olsa tecrübeli.
Bir daha Azem hakkında böyle bir şey dersen senin ağzını burnunu kırarım.
Şaka yaptık ya.
Ne biçim şaka yapıyorsun ya? Suçsuz yere yatmış bir insan için.
Ben zaten suçlu yere yatan kimseyi duymadım ha. Neyse sen bak iyice düşün taşın. İşi bırakmayı sakın aklından geçirme. Git iki gün bir yerde saklan. Aklın başına gelince de beni ara. Sen de en yakın arkadaşsın, bir yardımcı ol.
Oluyorum zaten canım, oluyoruz.
Aklınızı başınıza alın kızlar. Bak vallahi yanacağız. Ben gitmeden bir tane makas alayım da evde bileklerimi keserim onunla.
Aa! Aa!